Değerli dostlar, yeni bir işleme videosuyla karşınızdayım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir kilogramlık SATA hard disk e, kartı görmektesiniz. Toplam kırk dokuz tane kart var burada değerli dostlar. Bunların hepsini sökeceğiz. Söktükten sonra her birini ayrı ayrı işlemeye başlayacağız değerli dostlar. Ben e, elimde bunlardan bir kilo olana kadar beklettim. bir kilo olunca dedim işleyeceğiz. kırk dokuz tane kart var burada değerli dostlar. Bunları ben üflemeli havyayla ısıtarak hepsini sökeceğim. Söktükten sonra devam edelim değerli dostlar. Tüm bileşenler söküldü ve hepsi burada değerli dostlar. İşte soketler, devre kartları burada, çipler, paladyumlar ve diğerleri hepsi burada. Ve tüm diğer bileşenleri gruplayacağız değerli dostlar. Gruplama bitsin, görüşelim. Tüm hard disk kartlarındaki bileşenler söküldü, ayrıldı ve tartıldı. Çıkan bileşenlerin ağırlıklarını söyleyeceğim ama e, öncesinde bir açıklama yapmak istiyorum. Bu miktarlar ne işimize yarayacak diye soranlar olacaktır. Her bileşenden çıkacak olan altın ve gümüş miktarı aşağı yukarı bellidir değerli dostlar. bir kilogram SATA hard disk kartından ne kadar altın çıkar sorusunun cevabı çıkan bileşenlerin miktarında gizlidir. Malzeme satan kişiler altın çıkıyor diye fiyatları öyle yüksekten söylüyor ki işe yeni başlayan kişilerin kafası karışıyor ve daha alırken zarar ediyorlar. Buradaki amacımız yeni başlayan kişilere zarar etmeden ek gelir kazanmalarını sağlamaktır. Umarım faydalı oluruz diyor ve devam ediyorum. bir kilogram hard disk kartların altı yüz yirmi altı gramı devre kartlarından oluşuyor. Bu kartların üzerindeki lehimleri alacağız ve sonrasında anakartlardan bakır çıkarma videomuzda izleyeceğiniz gibi bakırlarını alıp değerlendirmedik. Hiçbir şey bırakmayacağız. seksen yedi gram entegre çip çıktı değerli dostlar. Şöyle göstereyim. seksen yedi gram entegre çip. Bunların içlerinde en yüksek kalite olanlar, üzerlerine M harfi olanlar. Hepsi kaliteli de üzerlerine M harfi olanlar, üzerine M harfi olanlar en kaliteli olanlardır. otuz gram, otuz gram kaplama pin geldi değerli dostlar. yirmi sekiz gram S M D kondansatörler. Bunlardan paladyum çıkıyor biliyorsunuz.
yirmi iki gram bobin. Bunların içlerinin bazılarında, e, temas yerlerinde altın var. Bunlara da ayrıca bakacağız. on gram diyot. dört gram dirençler. Bunların da üzerlerinde gümüş var. Çok az bir miktarda olsa. Bunları biriktiriyorsunuz. bir kilo olana kadar biriktiriyorsunuz. Ondan sonra işliyorsunuz. üç gram transistör. Bu transistörler anakartlardaki transistörlerle aynı kalitede olduğu için onların içine ilave edilebiliyor. Biz de öyle yapacağız. üç gram pasif kristal osilatör. Bunlar iki katman. Alttaki katmanda altın var. Bakın şurada görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şurada. Bunlar değerli bir bileşen. Yarım gram da aktif kristal osilatör. Bunlar da değerli bileşen değerli dostlar. Bunlar da değerlidir. Bunlarda da çok az bir miktar sigorta. Bunda gümüş var. Tantal kondansatör. Çok az. Bunda da gümüş içeren osilatörler. Hangi bileşenden ne kadar maden çıktığını gösteren tablomuza ulaşmak isterseniz açıklamadaki linke tıklayarak Telegram grubumuza katılmanız yeterlidir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol sarılar diliyorum. Sürçülisan ettiysem affola.